Keşke sıkmasaydım falan olmasın.
Resurgence. Survive and your team can redeploy.
Ya ben giderken birini götüreyim de.
Eliminate targets to bring them back faster. Be advised, we've received a high priority contract. Objectives marked on your TAC map. Gotta love a good entrance.
<laughs>
All right, let's move.
Ya şerefsiz.
Amına koyayım, Atatürk yazıyor.
Enemy soldier incoming.
Ya şerefsiz ya. Zamanında çok içlerinden geçmiş herhalde, onunla sıkıntısı var.
Hostile Mosquito is online.
Supply box is located. Move to secure. Supply box secured. Move on to the next one.
Hostiles deploy the Mosquito. Hostile counter UAV overhead.
Two supply boxes down, one to go.
Görevi açtım.
Beyler para oldu. Bence direkt dolar çekelim.
Hostile Mosquito is online.
Görevi de bitirelim Sinan'la.
Contract complete. All supply boxes found.
Hostile Guardian is active.
Friendly loadout drops on the way. Looks like this intel reveals the location of the next gas spread. Get it to the designated uplink station for decryption. Hurry up.
Bence bu oyun bir daha bir sakin oynayalım ya.
Hostile Guardian has been deployed.
Çünkü bu akşam yeterince fightladık.
Established. I want you to secure that area until the upload completes. Transfer complete. Marking incoming gas spread coordinates on your TAC map.
Marking contract.
Görüyor biri. Su kulesi.
You got time for another bounty. Get it done.
Kırıldı o.
Nereden bu sıktı sana?
Yakın kulübe. Yakın kulübe. Önündeki kulübe.
You're losing ground.
Selfie al. Yapma yapma yapma. Çok yakın.
All bounty targets destroyed. Hell of a job.
Nerede? Nerede abi?
Kulesi hala ya.
Kulesi temiz ya, atladı adam ben.
Gel.
Bana nereden sıktı o?
Your squad made it to the safe zone.
Karşıda bina çatıdalar ya.
Silahlarımız var burada. Burada da var.
Ekip var orada.
Şurada bir tane var.
Biri geldi yakın.
Kill confirmed, and we located the rest of them.
Dağınık toplanalım beyler.
Şuranın çatısında galiba ya.
Abi ya buradan çıkalım bak, burada açık açık hedef olduk şu an ya.
Sinan. Tamam. Aldım, düşürdüm onu. Aa, yukarıdaki kaldırıyor.
Got a loadout drop inbound. Target down. Marking the rest of them.
Tamam. Dönebiliriz şimdi.
Pinkleri de kaldım mı arkadan?
Anlamından sık be orospu çocuğu.
<laughs> İşte Sinan'dan beklediğim tepkiler bunlar.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
Ekip var orada.
Bir tanesini aldım iki
Abi peki.
O altta da var ya, altta da var, altta da var burada beyler.
Arkandayım Serkan abi.
İçerideler.
Confirmed. We located the rest of them.
Bir daha var. Yukarıda çıktı dışarıda. Sağa doğru gidiyor sağa. Burada burada burada.
Hostile airstrike near your location.
Görün abi. Şu arkada bir kişi var ya.
Evet çatı. Ya da ikinci kat.
Çatı çatı bakıyor evet. Down down çatı down. Çatı down.
Friendly precision airstrike inbound.
O muhtemelen. Arkadaşı geliyor.
Enemies are dropping into the area.
Oh!
Siktim ben ananı
<laughs>
Only 25 remain.
orospu.
Hadi alana doğru beyler.
Mermiye kapı attı. Beyler biri mi geldi üstümüze?
İnceden.
Paraşüt sesi aldım.
Bir evi aç.
Parayı attım oraya. Selfie olmayan var mı?
Gas is moving.
Ben aldım. Ne yapayım bu parayla?
Beyler.
Beyler bir tık alana doğru bizim bak lütfen.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Go get hunting.
Helikopter var.
Paraşüt sesi geldi.
Be advised, UAV is exiting the AO.
Sinan.
Kırık sol bakıyor.
All squad members are in the safe zone.
Serkan abi senin o taraftan biri baktı ya.
Ekip var burada.
O ekip mi var orada full?
Seeing a swarm of spy drones down there.
Biraz geri dur. Uzağa bize.
Clean them up.
Biraz uzağız.
Yukarıdan da geliyor beyler. Bak yukarıdan geliyor.
Evet.
Friendly airstrike in the AO.
Su kulesi var herhalde ya.
Enemies deployed a counter UAV.
Su kulesinin altı.
Down, iki down var. İki down var. Üç down var.
Oraya bir hava saldırımız yok mu ya?
Friendly mortar strike inbound.
Attım oraya.
Friendly precision airstrike inbound.
Geliyor.
Mortar strike on the way.
Kırdım ikiyi.
All drones neutralized. That's what I like to see.
No hit, shot
Fire sale is active.
Faysal.
Buy station prices are adjusted.
Sıkıyorlar. Nerede olduğunu görmedim.
Tamam bir kişi.
Requesting recon flyover.
Nereden sıkıyor be?
Recon overhead. Requesting recon flyover. Go contact.
Enemies dropping into the AO.
Bende. Bende. Benim sesim gelmiyor mu?
Friendly mortar strike on the
Geliyor.
Duyuyorum seni de.
way.
Biz de sıkıştık.
Resurgence window is ending.
Saldırı atın bol bol.
Watch your six.
Friendly airstrike in the AO.
2.
Saldırı beyler, saldırı.
Sinancığım olanı attık kardeşim, başka yok.
Your squad mate's back on station. Good work.
Friendly mortar strike inbound.
Yakup hemen gelmelisin ama çok kalabalık orası.
Gas is closing in.
Geleceğim abi.
Sis attım oraya.
Silahlarımı alamadım ya.
Burada silahlar var adamın, gel onu al.
Strike near your position.
Enemy soldier incoming. Get your squad to the safe zone. No one gets left behind.
Abi mortar var ya. Tam gelmeyin, selfie'm var. Ölmem inşallah diyecektim.
Ah, fire sale's done. Prices are back to normal.
<clears throat> Ne bitmez mortarmış ya. O silahların orası temiz herhalde değil mi?
Bura bayağı kalabalık şu an, sıkıntı.
Ahmet abi son smoke'un sola şeyi atsana.
You've got reinforcements inbound.
Binanın önüne doğru.
Nereye?
Merdivenin dibine. Benim öldüğüm yere.
Enemies are dropping into the area.
Bu alt tarafa doğru.
Watch the skies. Be advised, Resurgence is no longer active.
Ha, yeah,
This is for keeps.
Friendly mortar strike on the way.
Ahmet abi temizle değil galiba.
Ahmet abi self atacağım abi, neredesin? Al bunu.
Beyler bak.
Gitmemiz lazım ama.
Geniş sağ, geniş sağ, geniş sağ.
Söyle Sinan. Tamam.
Smoke.
Geniş sağ.
Bak bir.
Önden git.
Bak
Görüyor
Geniş sağ.
iki.
ama abi.
Aa.
Arkaya biri geldi. Arkamıza biri düştü. Ahmet abi.
Abi bırakın artık onu.
Senin o tarafa dikkat et.
Bırak bırak, direkt gelin. Sağa doğru gelin.
Gas is inbound.
Başka smoke.
Var, atıyorum.
Var bende. Attım.
Çekin loadout'unuzu.
Move to the safe zone.
Bir smoke da.
Attım.
Munition da var. Munition da atıyorum da o da. Alın ondan. Smoklarınızı.
Yandan bakıyor biri.
Neredesin be abi? Nereden gördüm bir anda ya?
Abi çıkma çıkma, dışarı çıkmayın.
Oğlum smoke'un içinden görüyor.
Geldi geldi geldi. Benim bu taraf geldi.
Hadi beyler şu oyunu alalım hadi. Adam arkada.
Yatıyor solda.
Çıkma Sinan. Sinan.
Abiler çıkmayın bak. Bir kişi çıktım oyun bitiyor.
Türk bunlar ya.
Tamam bu kadar.
Siktik amlarını be.
Türk.
Siktik be.
Bir kişi daha var.
Kaçtı orada. Solda var. Serkan abi dikkat et, orada var.
Bakıyorum bakıyorum bakıyorum.
Got gas moving in.
Söyle Sinan, nereden gidiyorsun şu an?
Abi alanı bekleyeceğiz. Düz.
Advise you head to the safe zone. You got a lot of ground to cover.
Geliyor alan.
Alan geldi.
Düz abi.
İki tane smoke var.
Ses de var ya.
İçeri girdi, içeri girdi.
Sıkıyor, sıkıyor. Smoke.
Evet beyler.
Abi inanamıyorum ya.
2.
Vay arkadaş.
Burası 2.
Hadi beyler az kişi kaldı. Flare olan çeksin. Tamam.
You're losing ground.
Evet.
Move it. The safe zone is far from your
Burada silahlar var.
Mini UAV attım.
location. Get moving. Pronto.
Tamam görün abi.
Son 3.
Bura benim burada altta. Biri gitti. Sol sol sol. Tam solumuzda.
Squad's in the top 5.
Bravo. Bir tane daha var.
Bir tane arkamızda var. Arkamızda vardı ya.
Öksürüyor. Onun sesi miydi o sen miydin?
Şurada şurada şurada.
Evet.
Kırık.
O gitti zaten ya.
Sağdan geliyor galiba ya.
That's a win.
Evet.
Bu kadar ya.
Gitti o.
What's yours?
Abi dinleyeceksiniz ya. Dinleyeceksiniz. Niye dinlemiyorsunuz? Anlamıyorum.
<laughs> Abi bu oyunun başlığını dinleseydiniz yaz ya da dinlediniz yaz, bir şey yaz ya.
Dinleyeceksiniz abi. Dinleyeceksiniz.
<laughs> Dinleyeceksiniz.
Biz boşa konuşmuyoruz abi.
Dinleyeceksiniz abi.
Vay
O
Biz boşa
be.
kadar stajımız var ya bu oyunda.
konuştuk zaten bana. Biz konuştuklarımız boş.
<laughs> Ahmet abi her lafında sana
Fine work, but
Dinle kazan, dinle kazan.
çakıyor ya. <laughs>
Evet evet.
Beyler güzel oyun oldu. Hepinizin eline sağlık.
Elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Elinize sağlık.
Abi ekip yapıyor oyunu.
Sağ olun, sağ olun.
Beraber. Bu ekip.
Ekip yapıyor. <laughs>
Bizi siz yaptınız.
Peki yapıyor. Biz sizi, siz bizi. Asistlerden bıkmadım ben. Team Objects. Avenger Yakup. Bana da götünde kurt var Ahmet.
Ben anca yüklenmişim abi.
Makinist.
Oo. <laughs>
Makinist.
Ya benim makine biraz şey sıkıntılı.
Ağır.
Ağır makine. Abi bizim de ağır olsun be.
Hadi hayırlı akşamlar.
3 mermi Ankara.
Hayırlı akşamlar.
Hadi iyi akşamlar beyler. Görüşürüz.
Hayırlı akşamlar.